Bu bizim ilk yemeğimiz mi? Harika. Vay canına, pasta ne büyük. Keşke bir ısırık alabilsem. Kendimi zar zor tutuyorum. Çabuk deneyelim. Acele etme Julie. Henüz kartlarımıza bakmadık. Al şunu.
Oh!
Alex haklı. Açalım onları. Harika, pastayı yalayabilirim. Ben de bir ısırık alacağım. Görünüşe göre ben hiçbir şey yapamam. Lanet olsun. Ama buna katlanmayacağım. En azından kremayı deneyeyim.
Oh!
Kurallara aykırı Julie. Bunu yapamazsın. Nefis. Bunu bir daha sakın yapmaya kalkma. Yoksa yalayacak hiçbir şeyim kalmayacak. Süper. Gerçekten çok lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Vay canına, ne kadar krema var. Onu sonsuza kadar yalayabilirim. Yeter Alex. Benim sıram. Mira haklı. Bugünlük bu kadar yeter. Burnumu kremayla lekeledim. Bu en iyisi. Yiyecek bir şeylerim olacak. Sen ne yapacağını bilmiyorum ama benim yiyebileceğim şeylerim var. Tanrım, bu çok lezzetli. Artık beni kesinlikle durduramayacaksınız. Buna sessizce bakamıyorum. Tüm pastayı yemeden önce müdahale etmeliyiz. Bize de ver lütfen. Tabii ki hayır, paylaşmayacağım. Öyle mi? O zaman al bakalım Mila. Bırak beni Alex. Yüzün krema içinde. Komik bir şey yok. Şimdi siz de bir parça tatlı alacaksınız. Bunu istemiştiniz değil mi? Julie'nin gözüne kaçtı. İşte bu çok komik. Hey, kendine ne izin veriyorsun Mila? Kendiniz istediniz. Hadi devam edelim. Yeni bir yemeğimiz var. Bu sefer onu ben açmam gerekiyor. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kaktüs. Harika görünüyor. Korkarım ki çok dikenli. Aa evet, çok acıtıyor. Kaktüse ellerinle dokunmana gerek yoktu. İyi ki bir yara bandım var. Hadi parmağımını kapatalım. Hadi. Çok teşekkürler. Sensiz ne yapacağım Alex? İşte bu çok daha iyi. Kartlarınızı alın. Harika, kaktüse dokunmam gerekmeyecek. Yapma ya, onu yalamalıyım. Ben de ısırmalıyım. Bunu zevkle izleyeceğim. Başla Mila. Hayır, sen başla. Sana yerini vermeye hazırım. Ben de sana, hadi. Yeter, başım şimdi ikiye bölünecek. Kimin başlayacağını oynayın ve dürüstçe karar verin. Bu kötü bir fikir değil. Hadi deneyelim.
Harika, ben kazandım. Sen başlıyorsun. Alex, bunu neden teklif ettin ki? Sen olmasan da bunu çözerdik. Çok acıtıyor. Dilimi çizdim. Bakın içine iğneler girmiş. Korkunç. Ben sizi kandırdım ya. Siz de inandınız. Komik değil Julie. Bir daha yala. Yapma ya. Bir saniye. Bir fikrim var. Kaktüsü tıraş etmem gerekiyor. Bundan sonra da tehlikeli olmayacak. Bu mod çok zayıf galiba. Turbo modunu çalıştırmayı deneyeceğim. Harika. Bu tam benim için. Hadi bakalım. Millet bakın ne oluyor. Hoşuma gitti bile. Kaktüslerin kuaförü olarak çalışabilirdim. Yeter, tüm iğneler bize uçuyor. Hazır. Orada ne diyordunuz? Ups, iyi olmadı galiba. Aynen. Hadi kaktüsü yala artık. Tamam tamam, sadece gergin olmayın. Şimdi görevi tamamlamak zor değil. Hazır. Bu anı ne kadar uzaklaştırsam da benim sıram geldi. Bunu çabucak yapmam gerekiyor ve bunu unutmalıyım. Iy, çok acı. Hiç hoşuma gitmedi. Bunu izlemek nasıl da komik. Tatlım, kendine ne izin veriyorsun? Üzgünüm Alex, kendimi tutamadım. Bu sana bir ders olsun. İşte yeni yemeğimiz geldi. Onu ben açacağım. Bu büyük bir lollipop, harika. Vay canına, ne kadar büyük. Umarım en azından onu yalayabilirim. Kartları iyice karıştıralım ki her şey adil olsun. Süper, lollipop'u yiyebilirim. İşte ben onu denemeyeceğim bile. Yaşasın, lollipopları yalayabilirim. Hiç adil değil. Ya bırak, kızma Mila. Bu işe yaramayacak. Her şey çoktan kararlandı. Üzgünüm Alex ama ben başlayacağım. Öyle olsun, sana veriyorum. Neden bana ambalajını atıyorsun? Sadece fark etmedim. Julie karameli sıramıyor. Ne yapıyorsun? Sanırım delirmiş. Yine de bu lollipopu kıramayacaksın. Göreceğiz. Balyozumu alacağım. Düşün Julie, sana yalvarıyorum. Olamaz. Balyozum paramparça oldu. Planın tamamen başarısız oldu. Lollipop'u bana ver. Onun nasıl davranacağımı biliyorum. Ben de yalayabilirdim. Pekala, bu çok uzun sürecek. Artık kendimi nasıl meşgul edeceğimi bilmiyorum. Belki manikür yaparım.
Hazır. Sırada ne var? Biraz uyuyacağım galiba. Hayır olmuyor. Alex ne kadar sürebilir ki bu? Hadi süreci hızlandıralım. Mina hemen lollipopumu geri ver. Lütfen onu almayı düşünmüyordum. Sadece sana biraz yardım edeceğim. Ne harika bir alet. Böylece daha hızlı karamel yiyeceğim. Harika. Küçülüyor. Pekala çok az kaldı. Anlıyorum bunu. Bana lollipopu ver. Ne kadar küçük. En azından bunun kaldığı için teşekkürler söyle. Teşekkürler Alex. Burada ne? Burada karamelden başka bir şey var. Anladım, bu sakız harika. İşte onu ben alabilirdim. Julie bu kadar büyük baloncuk yapma. Hayır, balon patladı. Alex görünüşe göre haklıydın. Julie sakıza karışmış. Sizce bu çürümüş bir şey kokmuyor mu? Sanırım bu koku kapağın altından geliyor. Ee, Julie haklısın. Orada ne olduğunu hayal etmekten korkuyorum. Kapağı neden açtın? Çok iğrenç kokuyor. Ama birileri yine de bu balığı denemek zorunda kalacak. Bu yüzden daha çabuk başlamalıyız. Hayır, onu yalamalıyım. Ben de ısıracağım. Hiçbir şey. Ben kendimi mutlu hissediyorum. Yaşasın. Ay kafam. Bence eylemek için bir sebep yok Mina. Eğer bu kadar gerginsen Alex, bırak ben başlayayım. Ay, bu balığa yaklaşamıyorum bile. Ya onu yalamaya fikrini mi değiştirdin? Böyle gitmez. Tamam tamam, kurallara göre oynayacağım. Hayır, yine de fikrimi değiştirdim. Balık yalamayı tercih etmeyeceğim. Neden ama? Çünkü korkuyorum. Ama ben korkak değilim. Tamam, tekrar deneyeceğim. Alex bırak beni. Ben sadece görevini yerine getirmene yardım ediyorum. Yardım etmeni ben istemedim ama. Tamam, şimdi senin sıran. Ve kesinlikle bundan kurtulmayacaksın. Neden yaptın bunu Jolie? İğrenç. Ödeştik artık Alex. Ne oldu? Neredeyiz biz? Gizemli düğmelerle mücadeleye hoş geldiniz. Nasıl ya? Neden kafesteyiz? Peki burada neden kameralar var? Birisi bizi izliyor mu? Bizi buradan çıkarın. Neden bağırıyorsunuz? Tüm eğlence önümüzde. Jillian düğmeye bas, korkma. Doğru, düğme hiç de korkutucu değil. Özellikle Starbucks'tan lezzetli bir içecek düştüğü için. Şuna bakın ne kadar lezzetli. Krema ile. Jillian, bunların hepsi senin için. Tadını çıkar. Sadece nefes almayı unutma. Ve güzel saçına dikkat et. Ve süslemek için yumuşak krem şantiden şapka. Sana çok yakışıyor.
Hey, ne yapıyorsun? Vay canına. Çok lezzetli, yumuşacık. Acaba bu düğmeye basarsam ne olur? Burada ne var? Kedi maması. Hepimiz onları çok seviyoruz. Gerçi şu an bu paket senin için Nancy. Evet, kokusu mükemmel resmen. <laughs> Ama belki tadı daha iyi olur. Ton balığı tadında yağmur. Sanırım Nancy bundan hoşlanmıyor. Bir şey yok. Belki bir dahaki sefere şanslı olursun. Hmm. Tamam, şimdi yine Julian'ın sırası. Bu sefer ne alacak? Hmm. Hmm, şu kırmızıya basacağım. Bakalım. Evet. Bu herkesin en sevdiği kola. Ve kaç tane var? Bir piramit resmen. Ay Julian, dikkat et. Kola sana bir dolu gibi dökülüyor. Umarım kafanda bir yumruk kalmaz. Ama soğuk bir kolanın tadını çıkarabilirsin şimdi. Ya ben de istiyorum kola. Haksız ama. Pekala Nancy, sen ne alacaksın? Vay be, bu buzlu bir blaster. Bunu eşyaları dondurmak için kullanabilirsiniz. Hadi dene. Tam dolu ve buz saldırısına hazır. Sadece dikkatli ol. Ay! Vay be, dondurulmuş kola daha da lezzetli. Gerçek dondurma gibi. Julian, ver tadına bakayım. Kolanı dondurdum. Hayır mı? O zaman dayan. Süper ışınım seni buzlu bir heykele dönüştürecek. Heh, şimdi seninle kış parklarını süsleyebiliriz. Bu arada Julian buz halinde dururken bakalım onu ne bekliyor? Evet, kakao Nesquik. Mis kokulu ve sıcacık. Kar kraliçemiz Julian'ı eritmek için tam da gereken. Baktığınızda işe yaradı. Güzel bir çikolata dışı. Daha iyi ne olabilir ki? Aa, nasıl da iyi. Of ya. Nancy, senin blasterin çoktan tükendi. Bir daha kimseyi donduramayacaksın. Julian, düğmeye bas. Burası çok ilginç. Her seferinde yeni bir sürpriz. Şimdi ne olacak?
Vay canına, bunlar yüksek teknoloji gözlükler. Şş, bu özel hizmetlerin gizli bir gelişmesidir. Bu sadece gerçek ajanlarda oluyor. Onları bir süreliğine ödünç alacağız. Challenge için neler neler yapabiliriz. Yakala Jillian. Sadece dikkatli ol değerli eşya. Vay canına, sanki bir bilgisayar oyunundayım. Vay be, bunlar ipucu mu? Şu gülen yüzü düğmeye basacağım. Sanki lezzetli bir şeyle karşılaşacağım. Haklısın. Bu büyük tatlı karamelli patlamış mısır kovası tamamen senin. Çıtır çıtır. Keşke şimdi onunla sinemaya yeni bir aksiyon filmine gidebilseydik. Ama film olmasa bile yapacak çok şey var. Bir sürü patlamış mısırla başa çıkmak mesela. Vay canına. Bir sürü var ya. Hepsini yemek istiyorum. Ve buna basacağım. Bakalım senin ne bekliyor? Bir sürü rengarenk Skittles. Onları çok sevdiğini biliyorum. Ama gözlüklerini gözlerinden çıkarmaman daha iyidir. Böylece daha iyi olacaksın. Ne kadar lezzetli. Aynen. Peki bu düğme bizim için ne hazırlıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Vay be, bu devasa bir paket yumuşacık marshmallow. Ne kadar lezzetli. Jillian, sen çok şanslısın. Hepimiz şimdi yeniden yerinde olmak isteriz. Tadını çıkar. Ah evet. Çok yumuşacıklar. Ya bunları sonsuza kadar yemek isterim. Hey, benimle paylaşabilir misin? Zaten çok fazla şeker aldın. <laughs> Tamam, sen yeşile bas. Acaba beni ne bekliyor? Seni üzmek istemiyorum Nancy ama sana tatsız tuzlu balıklar verildi. Ay, ne koku ama. Yine de belki hoşuna gider. Sonuçta hepimizin farklı zevkleri var. Birileri tuzlu şeylere bayılıyor. Yani hoşuna gitmiyor sanki. Ama bir şey yapamayız. Bunlar bizim meydan okumamızın kuralları. Herhangi bir şey alabilirsin. Jillian, beni kandırdın. Gözlüklerini bana ver. Onlarla ne gördüğünü merak ediyorum. Vay be, her yerde ipuçları var. Çıkış düğmesine basayım. Bu korkunç balıktan sonra eve gitmek istiyorum. Aa, ne oldu, yardım edin. Kafesim şimdi beni yiyecek. No, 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 please.
Of, vay be. <laughs> Kendini görmeliydin. Jillian, şimdi senin sıran. Düğmeyi seç. Ama ipucu olmadan. Hmm, acaba ne olacak? Ah, evet, sevgili Nutella'mız. Çok tatlı. Çikolatalı ceviz şelalesinden daha iyi ne olabilir? Hadi baksanıza, yumuşacık ve çok lezzetli.
Oh my God!
Jillian, şimdiye kadar en iyi tatlıları sen aldın. Ya yine o kazandı. Nancy, seni ne bekliyor acaba? Tatlı jelibeli şekerleri. Ne kadar harika. Gerçi bir aksilik var. Bu şekerlerin çok farklı tatları var. Ve hepsi güzel değil. Ne düşeceğini hiçbir zaman bilemezsin. Ne kadar ilginç şekerler bunlar. Tadına bakayım. E hadi Nancy, nasıl acaba? Vay canına, bunlar sihirli şekerler. Nancy, neredesin? Hey, kaçtı ve bana bir şey söylemedi mi? Ya arkadaş mı diyor kendine? Nancy, nereye saklandın? Beni kimse görmüyor. Hey, burnun var. Ee, burnum. Ay. Sen buradasın. Görürsün sen. Şimdi sana ulaşacağım. Ya neredesin? Çık dışarı. Aa, bu palyaçoda ne var? Evet, bu kafesin anahtarı. Oley, çıkabildim. Tamam, şimdi Jillian.
What?
Çabuk dışarı çık, hadi koşalım. Güle güle kötü palyaço.